Lütfen Asude bana bunu yapma lütfen. Bir şeyler söyle.
Ben de salak gibi. <laughs> Yok işte adam özür dileyecek falan. <laughs> Kalk gel buralara.
Asude lütfen, herkes bize bakıyor.
Herkes biliyordu. Hepiniz bana yalan söylediniz. Benim yanımda çalışan o beş kuruşluk fingirdek kızlar, o çaycısı, o, o salak oğlanlar, o şoför falan hepsi, hepsi sırf benim kocam girip odasına o aşifteyle fingirdesin diye bana yalanlar söylüyorlardı. Beni <laughs> idare ediyorlardı. Bir şey söyleyeyim mi? Şöyle mi? Aptal yerine koydunuz beni. <laughs> Ben senin üstüne tonlarca laf kusmak istiyorum. Bir şey söyle.
Asude bütün bunları daha daha sakin bir yerde konuşsak.
Seninle konuşacak lafım yok benim. Seni tanımıyorum ki ben. Bana burada dünyanın en romantik evlenme teklifini yapan adam yine aynı ortamda benimle boşanmayı konuşacak kadar duygusuz, odun biri değildi ki. Ben bir öküzle evlenmedim.
Asude, saygısızlaşmayalım lütfen.
Masayı da terk et git. Şimdi yıkmadan hepsinin başına. Saygıyla uyarıyorum seni.
Berin Hanım hoş geldiniz. Kusura bakmayın gece vakti evinizden rahatsız ettik ama.
Ay yok, sorun değil. E, araba kapıda Asude Hanım, park ettirmedim. İsterseniz evinize devam edelim.
<laughs> Ev mi? <laughs> Ev mi kaldı? Evde, evlilikte kül oldu bitti.
Tamam, hadi gidelim ne olur.
Gidelim mi diyorsun?
Gidelim.
Of! Sen mi açtın perdeyi? Kapa şunu.
Bütün gün böyle yatakta saklanamazsınız.
Lafını bil de konuş. Sen beni tanımıyor musun?
Ne zaman fare olmuşum ben? Daha bu ilk round bitmedi. Orhan'ı ara, muhasebeciyi, avukatları falan hepsini ara. Kemal'i arıyorsun. Kemal tek gelsin ama Figensiz gelsin Kemal. Mete'den yanadır o. Bijen'i ara, hesap dökümleriyle bankadan gelsin. Mete'yi bu şirketten yollamama yardım edecek kim varsa hepsini arıyorsun. Derhal.
Tamam.
Hepsiyle görüşeceğim bugün. Hepsiyle. Sinsi sinsi altımı oymuş. Bana borçlardan başka bir şey bırakmamış. Benim olanı benden nasıl bu kadar aşağılıkça, adice elimden alır? Geberteceğim onu.
Asude Hanım, ne olur sakin olun.
Nazlı, nerede o Mete?
Mete Bey burada yok Asude Hanım.
Bey mey değil o. Bey değil, insan değil o. Ahlaksız dolandırıcının teki.
Asude Hanım bakın lütfen haklıyken haksız duruma düşeceksiniz.
Ben yaptım. Bütün bunları ben yaptım. Bütün bunların hepsini gecemi gündüzüme katarak, canımla, dişimle, tırnağımla hepsini ben yaptım bunların. Ben yaptım. Hepsini ben yaptım bunların. Ben yaptım ben. Bütün bunların hepsini ben yaptım ben. O burada aşiftelerle fingirdeşirken ben gece gündüz tırnağımı dişime taktım ve çalıştım. Şimdi beni iyi dinleyin. İyi dinleyin beni. Bu artık bir boşanma değil, bu bir savaş. Hepiniz bir seçim yapmak zorundasınız. Ya benimle beraber gelirsiniz ya da bu ahlaksızla beraber burada çalışırsınız. Ama şunu çok iyi biliyorum ki ben yaşadığım sürece bu şirketi yeryüzünden sileceğim. Kararınızı verin şimdi. Kim geliyor benimle?
Ay biz de mi onunla gitsek? Yazık tek kaldı. Hem bak bizi de dinler şimdi.
Kimse gitmediyse vardır bir bildikleri. Demek ki asıl adamımız Mete.
İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Hoş geldiniz Asude Hanım.
Hoş bulduk. Hakan Bey'le görüşmek istiyoruz da.
Mekanların çoğu tamam. Bugün senaristler de gelecek. Ayhan Hoca ile son bir toplantı yapacağız birlikte.
Süper.
Efendim? Asude gelmiş. Tamam, gelsin.
Duygu, kalsana ya. Tek başıma baş edemeyebilirim şimdi. Hoş geldin.
Hoş geldin canım, şöyle otur.
Canım. Çok hoş geldim denemez bebeğim. Çok yakında duyulur. En iyisi benden duymanız. Hakan'cığım sen zaten çatırtıları hissetmiştin daha önce. Mete ile yolları ayırmaya karar verdik.
Ne diyelim? Hakkınızda hayırlısı.
<laughs> Amin şekerim. Mete sağ olsun yalnız evliliğimizi değil, iş ortaklığımızı da dağıtıp gitmeyi tercih etti. <laughs> Yani ben bundan sonra tek tabancayım. <laughs>
Senin sapasağlam ayaklarının üzerinde duracağına hiç şüphem yok.
Ah Hakan'cığım, şu beraber gittiğimiz eski Sarnıç'taki restoran var ya, onun gibi be. Giden gider. Ben ayakta kalırım. <laughs>
Aynen. Ama biliyorsun değil mi? Elimden geldiğince hep arkandayım.
Canım benim, sen çok tatlısın zaten. Biliyorum hayatım, o yüzden ilk sana geldim ya. İyi haber. Yepyeni bir oluşuma başlıyorum. Çok daha dinamik, çok daha iddialı giriyorum bu defa. <laughs> O yüzden senin bana söylediğin bu yeni proje var ya, benim için çok daha önemli. Yani sana bulacağım oyuncuyla ben yıla damgamı vuracağım.
Vallahi Asudeciğim, o projeyle ilgili vaat vermek için daha çok erken.
Erken derken?
Başlamadan önce ben bir şeyler söyleyeyim.